Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
<laughs> Ay, pikniğe gideceğimiz için çok heyecanlıyım.
Pikniğe ilk defa mı gidiyoruz? Allah Allah.
Evet, bu yaz ilk defa gidiyoruz. Hem sanki sen heyecanlı değilsin.
Hmm. Piknik! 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 Ah! Piknik! Yo. Her şeyi taşıdık mı Kukuli? <laughs> Sadece gerekli şeyleri alarak çok iyi yaptık.
Bunların hepsi lazım mı çocuklar?
Listeye bakalım.
Hmm, evet, hepsi lazım.
Eğer lazımsa lazımdır düt düt. Haydi pikniğe bir iki bir iki.
Hey! Düt düte binelim, hadi gidelim, gezelim, görelim, eğlenelim.
Düt düt.
Piston aşağı indi.
Aa, çekilsene kızım.
Ne oldu Düt Düt?
Ne mi oldu? Tepemde bin beş yüz kilo var, o oldu.
Biraz abarttı ama eğer ağırsa ağırdır Tinky.
E ne yapalım o zaman, bir şeyleri burada bırakacağız.
Aynen, seni şu can simitlerine bırakalım işte.
Onlar lazım. Asıl senin tuğlalara bırakalım. Tuğlanın ne işi var piknikte?
Olur mu? Asıl onlar lazım.
Hayır, asıl simitler lazım.
Tuğlalar lazım.
Simitler.
Tuğlalar.
Simitler.
Tuğlalar.
Simitler.
Tamam, seninle tartışmayacağım. Simitleri indiriyorum.
Çok doğru bir... Hı? Simitler mi? Hayır. Ya,
Ya bıraksana kızım.
Aa!
Al işte, beğendin mi yaptığını?
Beğendim. Çok iyi de oldu. Çok güzel, iyi oldu.
Ne olacak şimdi? Bütün su keyfimiz gitti.
Merak etme, hallederiz. Ya ben size ne dedim? Tuğlalar.
Yaz geldi, okullar tatile girdi sonunda. Şortlar terlikler giyildi kukuli. Kendini dışarı attı sokakta. Yazın tadını çıkardı sıcak hava dalga dalga yayıldı bak bütün yurda. Vantilatör fan klima yaz geldi. Gece sıcak oldu iyice, açıldı kapı pencere, sivrisinek pirekene yaz geldi. Çatladı dereyi gören karpuzlar zıpladı. Semirmiş alabalıklar atladı. Serin sulara çocuklar patladı. Neşe dolu kahkahalar, ağaçlar meyveye doydu. Başaklar sapsarı oldu, sarı kız ikiz doğurdu. Yaz geldi. Kınalı kuzu meledi, bal arısı vız vız dedi. Çiçek böcek aşka geldi, yaz geldi.
Ne güzeldir yaz mevsimi, hiç bitmese olur yani. Bakın çok mutlu kukuli yaz geldi.
Parmaklarım buruş buruş olmuş.
Gulup gulup. Biraz daha suda kalsaydık balığa dönüşecektim.
Kukuli'ye baksana, hiç yorulmuyor. Hala yüzüyor.
Balık kovalıyor.
Evet, şimdi kumdan kale zamanı. Bakalım en güzel kaleyi kim yapacak? İşte dünyanın en şirin kalesi.
Henüz benim kalemi görmedin. Benim boyum senden daha uzun olduğu için benim kalem daha büyük olacak.
Aa, bu mümkün değil Minki.
Nedenmiş Tinky?
Benim boyum senden daha uzun da ondan.
Benim kalem seninkinden daha büyük ama.
Hah, sen daha benim son kalemi görmedin. Aa! Kukuli, sakın kaleme basma.
Kukuli dikkat et.
En. En. Kukuli, güneşlenen arabanın üstü ıslatılır mı? Dikkat et biraz. Iy, tuzlu tuzlu sularla ıslattın beni. Leke kalacak şimdi. Kukuli. En. Her yerimi kum yaptın. Motoruma kaçacak şimdi.
Kalede bir şey mi? Sen benim gökdelenime bak.
Hıh, gökdelen de neymiş? Şuraya havuzlu bir ev yapayım da gör.
Malzemeleri sayıyorum. Tırmık, kova, elek, kürek. Hazır mısınız? Başlıyorum. Son, iki, üç, dört. Tırmığı al eline. Tırmala, tırmala, tırmala kumu. Koy kovanın içine. Bastır, bastır, sıkıştır onu. Döndür kovayı ıh diye. Vur kürekle düm tek tek. Çıktı ortaya işte. Kumdan bir kale. Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale.
Uzakta durma öyle, gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte, kumdan kumdan bir kale. Uzakta durma öyle, gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte, kumdan kumdan bir kale. Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale.
Benim parkım daha güzel.
Neden daha güzelmiş?
Ortasından nehir geçiyor da ondan.
Heh, o da bir şey mi? Baksana ben şelale yaptım. Şakır şakır akıyor.
Ama bak herkes benim parkıma geliyor. Tekne gezintisine çıkan bile var.
Benim parkım doğayla iç içe. Doğa severler geliyor.
Ha ha ha! İşte itiraf ettin. Senin parkına sadece doğa severler geliyor. Benimkine ise herkes.
Hiç boşuna uğraşma Tinky. Kumdan kaleler yarışında kimse beni geçemez.
Ben geçtim bile.
En, en. Arkadaşlar neler oluyor?
Tinky benim yaptığım kumdan şehrin daha güzel olduğunu kabul edemiyor.
Bence Düt Düt'e soralım. Hangimizinki daha güzel olmuş o söylesin.
<laughs> Güzel fikir. Bak Düt Düt, bunlar benim yaptığım kaleler. Burada havuzlu bir ev var. Arkasında park. Parkın içinde şelale bile var.
Bak Düt Düt, bunları da ben yaptım. Gökdelenler, apartmanlar. Şuraya da koca bir park yaptım. İçinde nehir bile var.
Hangimizinki daha güzel?
En, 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 en. Nasıl desem, e, nasıl desem, e, en,
Doğruyu söyle Düt Düt. Kaybeden ben olursam alınma.
<laughs> Ben de.
en, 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 en.
Hadi Düt Düt bir karar ver artık. Aa, bu da ne?
<laughs> Kumdan Kale yarışının kazananı Dalga oldu.
Saatlerce uğraştım ben bu şehir için.
Dalga bir saniyede sildi.
Üzülmeyin arkadaşlar, yine yaparsınız. Hem önemli olan yarışmak, öyle değil mi? <laughs>
Haklısın Düt Düt. Bak ben başladım bile. İşte ilk kalem.
<laughs> Sen bir de benim kalemi gör.
Hiya! Dondurma almaya gitmek çok zevkli değil mi?
Evet, hem de çok.
Hatta dondurma yemekten bile çok zevkli. Ama yok ya, dondurma yemek daha zevkli. Dondurma çok güzel olduğu için o da.
Mutlaka.
Kukuliyi neyle alıyorduk?
O da soru mu? Tabii ki muzlu.
Ve üstüne muz sosu.
Ve üstüne muz parçacıkları. <laughs>
Kukuli neden bizle gelmedi?
Kuyruğunu burkmuş, yürüyemiyormuş.
Allah Allah, o nasıl oluyor ki?
Kukuli ise her şey mümkün. Hah, evet, işte dondurmanın önündeki en büyük engelle karşı karşıyayız.
Evet, elinden dondurmayı almak biraz zor ama o kadar olacak. Dondurma bu. Dondurmacı amca, merhaba. Bana şundan, bir de şundan, şundan ve bundan, şundan, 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 yok bundan, bundan, bundan.
Bir tek bundan yok desen daha kolaydı.
Kafasını karıştırdım. İyi izle. Hmm. Of, çok güzel, çok güzel.
Bu kadar zor olmamalı ya. Sadece dondurma yiyeceğiz. Aa, sadece dondurma derken hayatta yani şey, ben her renkten bir tane istiyorum. Yedi top. Teşekkürler.
Sana öğrettiklerimi hatırla.
Bana bir şey öğretmedin ki.
Doğru bak. Öğretmenim.
A, a, h, h, a, a, h.
Aa, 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 aa. Ha? Aa, aa. <laughs> Yakaladım, yaşasın.
Biz arkadaşımıza da dondurma alacağız. Her şey muzlu olsun. Hıa! İkinciler hep daha zordur.
Hızlı yürümeliyiz Minki. Hiç oyalanmadan, bir yere takılmadan. Dondurma erir yoksa.
Vuf vuf.
Aa, hoş değil mi o?
Vuf. Evet o. Hadi hadi.
Ama düşüyor gibiydi sanki.
Ama dondurma eriyecek.
Hmm. Hmm. Ben hemen ağaçtan indiririm onu.
Vuf.
A, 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 ha, a, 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 a.
Vuf vuf. Vuf.
Ama bu yerinde durmuyor ki.
Hadi gidelim artık.
Bir dakika, şu dala uzanırsam... A, a, ay, a, a, o, a,
O da sağlam. Değil.
o. Aa, erimiş.
Oo, bir daha almamız gerekecek. Yakala. Vuf. Bir tane tam muzlu.
Hmm.
Hmm. Bu sefer çok daha iyiydi.
Hiçbir yere takılmadan yürümeliyiz Minki.
Eyvah, tüt tüt. Bir şeyler anlatmaya başlarsa eve yetişemeyiz.
Kukuli'ye dondurma götürüyoruz deriz. Dinlemez mi? Şu çalılıklara koş.
Gitti mi?
Orada olduğunuzu biliyorum. Şşş, size diyorum çalı kuşları. Hı? Aa, siz burada mıydınız? Ben de şu kuşlarla konuşuyordum.
Ne haber Düt Düt?
İyidir. Sizden?
İyi. Anlatacak bir şeyin yok mu yani?
Ha, var. İyi ki sordun. Az daha unutuyordum. Bakın şu adamı tanıyor musunuz? Adı Zenon. Zenon paradoksunun mucidi. Önce gittiğin yolun yarısını, sonra kalan yarısını gidiyorsun. Yolun onda dokuzunu gitse, sonra kalan yolun onda dokuzunu gitse, o kalanın da onda dokuzunu gitse. Ee, sizi sıkmıyorum değil mi?
İyi tarafından bak. En azından Kukuli'nin yanına gittiğimizde erimedi.
Çok özür dileriz. Yarın yine geleceğiz. O zaman devam ederiz. Üzülmesin adam şimdi. Uf uf. Hiç bakma.
Eyvah, Toriki.
Tinky ve Minky. Hoş da yaptıklarınızı...
Çocuklar, şeyi gördünüz mü? Aa.
Bunlar niye kovalıyor bizi?
Çok yaklaştılar. Eğer yakalanırsak dondurmayı asla ulaştıramayız.
Ayrılalım. Evde buluşuruz.
Atlattık.
Dondurma sağlam. İşte kukuli dondurman. Dur dur getirdim. Hı? Kusura bakma kukuli. Başaramadık.
Neden durmadınız? Toriki'nin söyleyeceği bir şey vardı. Benim de var ama uzun. Önce Toriki söylesin.
Hoş da ağaçtan indirmişsiniz. Ben de teşekkür etmek için size dondurma aldım. Bu galiba size ilk teşekkürüm. Çok garip bir his.
O kukuli bak, muzlu da var. Al bakalım kukuli.
Evet, herkes tamamsa anlatmaya başlıyorum.
Of of. Çok sıkılıyoruz Kukuli.
Oynayacak hiç oyunumuz kalmadı.
Evet, hepsini defalarca oynadık. Bitti. Uf. Uf.
Ah.
Hmm, hiç halim yok Kukuli.
Benim de evden çıkmak istemiyorum.
Peki peki. Tamam, ben de geliyorum. Açık hava biraz iyi geldi.
O ses neydi?
Bakın, suda bir şişe var. Kukuli'nin attığı taş ona çarpmış olmalı.
Aa, içinde bir şey var Kukuli.
Belki de bir mektuptur. Bir mektup mu acaba? Dünyanın en güzel oyununu öğrenmek ister misiniz?
Evet, evet. Bu bir harita. Bakın burası oyun parkının olduğu yer.
Sanırım oraya gitmemiz gerekiyor. Ee, ne var ki şimdi burada?
Ben de anlamadım. Bildiğimiz park burası.
Hatırlar mısınız? Ne çok oyun oynardık burada.
Aa, merhaba Düt Düt.
Hepinize merhaba. Geçiyordum da sizi görünce yanınıza geldim.
İyi oldu. Bir harita bulduk. Dünyanın en güzel oyunun yerini gösteriyor.
Ama bizi buraya getirdi. Bu park mı şimdi dünyanın en güzel oyunu? Ben anlamadım.
Hmm. Oynamadan bilemezsiniz.
Deneyelim mi?
Salıncak benim. Özlemişim parkta oynamayı.
Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Bu da ne? Bir şey buldum.
Ne buldun? Aa Kukuli, Kukuli! Tahterevalinin altında bir şey var.
Bunlar yapboz parçalarına benziyor. Üzerinde bir yazı var ama okunmuyor. Bu parçalar eksik.
Sanırım diğer oyunları da oynamalıyız.
Ben seksek oynamak istiyorum.
Aa, uçurtma. Ben de uçurtma uçuracağım. <sighs> Ben çok yoruldum. Hiçbir şey olmadı. Bırakıyorum.
Benim de oyunum bitmek üzere.
Buldum, buldum. Bir parça daha buldum.
Bu karede de bir gariplik var. Taş yere yapıştı sanki.
Aa, metal bir bölme var.
Tabii ya. Taş mıknatıstan yapılmış olmalı. Mıknatıslar ve metaller birbirini çekerler.
Durmayın. Hadi parçaları birleştirin.
Ne yazıyor?
Bu bir bilmece. Duvarı var, temeli yok. Ağacı var, meyvesi yok. Dalda tüner kuş değil, zordur çıkmak yokuş değil.
Duvarı olan bir şey. Hmm.
Ev mi? Evlerin duvarı vardır.
Ama temeli yok diyor. Evler temel üzerine yapılır.
Ağacı var diyor. Bahçe duvarı belki de.
Dalda tüner de diyor. Çıkması da zor. Hmm.
Hmm, duvarı olan bir şey. Buldum, buldum. Ev.
Onu zaten söylemiştin Tinky.
Hayır, normal ev değil bu. Ağaç ev. Temeli yok çünkü dallar üzerine sabitlenmiş.
<laughs> Evet, doğru. Bilmecenin cevabı ağaç ev.
Bu civarda tek bir ağaç ev var. O da Kukuli'nin evi.
Hadi Kukuli'yi takip edelim.
Dur Kukuli, bizi bekle.
Heyecanlandı o da. Ben de heyecanlandım. Birazdan dünyanın en güzel oyununu öğreneceğiz.
Aa, sandık mı o?
Kim bırakmış ki onu ağaç eve?
Hadi Kukuli, durmasana. Aç çabuk.
Hadi Minki, beraber açalım.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ha?
Kukuli.
Bütün bunları sen mi planladın?
Gerçekten de dünyanın en güzel oyunuydu.
Ve biz dünyanın en güzel oyununu ararken aslında başından beri...
Onu oynuyorduk.
Kukuli, biz sıkılıyoruz diye mi yaptın bunca şeyi?
Kukuli, seni çok seviyoruz. <laughs>